2025 kurban hedeflerimiz için ise Afrika'dan Asya'ya, Filistin kamplarından Arakan'a 19 ülkede kurban organizasyonu düzenleyeceğiz.
Edirne Cansuyu Derneği Kurban Bayramı'nda bağışlarla alınan kurbanları vekalet yoluyla keserek Gazze'deki ihtiyaç sahiplerine bu sene konserve kavurma olarak dağıtacağını duyurdu. Cansuyu Derneği, Türkiye başta olmak üzere Afrika, Asya ve Orta Doğu ülkelerinde yaşayan ihtiyaç sahiplerine umut olmaya devam ediyor. Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Edirne İl Temsilcisi Hüseyin Ali Üzer, bu yıl kurbanlık bağış fiyatlarının belli olduğunu ifade ederek Gazze'ye kesilen kurbanlıklardan konserve kavurma gönderileceğini söyledi.
Her yıl olduğu gibi kurbanlıkların kesiminden dağıtımına kadar tüm süreci bizzat yerinde takip ediyor. Bağışçılarımıza kurbanının kesildiği video kayıtlarına ulaştırıyoruz. Kurban hisse bedellerimizi açıklamış bulunuyoruz. Derneğimizin internet sitesinde de bulunuyor. Buradan tekrar deklar etmek istiyorum. Afrika'da 4500 lira, Asya'da 5500 lira, Yemen ve Arakan'da 7600 lira, Filistin kamplarında 14.000 lira, Gazze'de 16.000 lira, Türkiye'de ise 15.000 lira olarak belirlemiş olmaktayız. Gazze'de yaşanan olağanüstü koşullar nedeniyle geçen sene sadece 202 küçükbaş hayvan tespit edilip hemen Gazze'nin içerisinde kesilip dağıtımını gerçekleştirmiştik. Bu sene bağışlanan kurbanlar dışarıdaki ülkelerde kesilip konserve haline getirip Gazze'ye gönderilecektir. Gelecek vizyonumuz ise geliştirdiğimiz yeni yazılım sayesinde kurban kesim videolarını artık ilk 3 gün içerisinde bağışçılarımıza ulaştırmayı hedeflemekteyiz. Cansuyu Derneği olarak sadece bugünü değil, yarın da inşa etme sorumluluğuyla çalışıyor. Bağışçılarımızın güvenini mazlumların duasına dönüştürmeye devam ediyoruz.